Ay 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 ay. Dan, dan, dan. Alarm çalıyor, alarm çalıyor, alarm çalıyor. Uyan, uyan, uyan. Ya git telefon başımdan ya. Dan, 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 alarm çalıyor, uyan, uyan. Okula geç kalacağız, okul mu vardı? Boş ver, ben yatıyorum. Ha, ha. Saat on birdir. on bir mi saat? on bir mi? Hocam geç kaldığım için özür dilerim hocam. Ne bahane, nasıl yolda düşüyorum? Bunlar dışımda koş. Hemen asansörü açıp gitmem lazım hemen. Oh. Ee, hocam. Yavrum hemen açıklama bekliyorum. Hocam hocam falan filan değil. Hemen açıklama bekliyorum. Niye okula geç kaldın? Bir ders geçti ya. Hadi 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 söyle. Hadi yavrucuğum hadi. Ee, ne e? Hadi söyle. Şimdi hocam ben gidiyordum. Yani erkenden kalkmıştım. dokuzda falan kalkmıştım. Hı. Birden kapıma kurbağa çıktı ve kurbağalardan ben çok korkarım. E, e yalan yükleniyor. Heh. Birden kurbağa vah dedi. Ben de düşüp bayıldım yanından. Öğretmenim hastaneye de gittik. Ben buna inanayım mı çocuğum? İnanın öğretmenim, inanmazsanız inanmayın çünkü gerçek. Tamam. Geç yerine bir daha olmaz. Öğretmenim kurbağa. Kanka cidden öyle mi? Öyle mi? Kanka saçmalama, sen de deli misin ya? Kurbağa vah mı der? Ne der kanka? Mö der. Hem gerçek değil. Çünkü senin cidden derse ihtiyacın var. Benimle konuşma da dersi dinle. Ya Allah Allah. Evet, hadi çocuklar. Hemen dersimize başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi bu e, okula geç kalınca komik durum, sinir edici durum. Şimdi de ders bitmiyor. O bu durum. Kanka ne zaman bitecek ya? Kanka telefonu bıraksana. Tamam ya. Ne zaman bitecek bu ders? <laughs> Kanka ne yapalım? Ders bitmiyor. Ders bitmiyor. <laughs> Of. Kanka yarım ay yarım saat diyorum ya. On, on bir saat olmuş. Biz eve hala gitmiyoruz. Bizim derslerimiz normalde kırk dakika değil miydi? Ne bileyim. Bak hoca çağırıyor bizi. Ay hoca bir şey diyor. Çocuklar şimdi ben müdür beyle görüştüm. Teneffüs çalmıyormuş. Ee, okul bitmiş hatta. beş saat geçmiş, evlerine gidebilirsiniz. Heh, bir de ödev vereceğim. Hatta onu bugün serbestsiniz bir sürü ders istediğimiz için. <laughs> Kuzey puh sana hoca ya. <laughs> Ve üçüncü komik durum. Evet çocuklar, hemen dersimiz bitmişti. Hocam ödev vermeyecek misiniz? Aa tatlım, dur hemen vereyim. Of Ece of, niye söylüyorsun ödevi? Ne yapayım ben çalışkanım git ya. İneksin sen inek. Yok yok. Evet. Evet çocuklar, hemen diyorum. iki yüzden dur. üç yüze kadar. Bir de yok, başka yok. Ne? Ne? Yaşasın, ben ödevi çok seviyordum. Hmm. Hocam altı yüz sayfa daha verseydim çok fazla. Annenize böyle çok çalışkan birisi olduğunu hayretim çocuklar. Tamam, altı yüz daha sayfa veriyorum. Matematikten de altı yüz soruyu e, deftere yazacaksınız. Yarın kontrol edeceğim. Ne? Hocam biz bunu nasıl yapalım ya? Yapacaksınız çocuğum. Zorunlu. Hadi bye. Senin, senin yüzüne, senin yani yüzüne altı yüz sayfa daha ödevimiz vardı ya. Kanka, kanka, bana kanka deme. <laughs> Of ya. Of. <laughs> Ve sinir eden durumlar. Hocam ödev vardı diyen kişiler. Oh. Ben gideyim. Ay şu kahvemi alayım ya, alamadım. Ha, merhaba çocuklar, ayağa kalkmanıza gerek yok. Hemen derse geçelim. Çünkü kaynaşmayalım dersi. Evet, başlığımız kesirler. Hemen yazıyorum. Bunlar zaten matematik defterinizi çıkartın. Kesirlerle konu işliyoruz. Hadi bakalım, sınav yapacağım zaten ben. Ama öğrendikten sonra yani korkmayın, sınav da kolay olacak. Hemen. Hocam. Hocam. Efendim yavrum. Ödevlere bakacaksınız yani. Hani ödev vardı ya, o yüzden. Aferin Dila. Ay aferin Ececiğim. Hemen ödevi çıkartın. Ödev mi vardı? Çıkmayan da bu arada velisine söyleyeceğim. Artık ne yapıyorsa yapsın. Ödev mi vardı? Ödev mi vardı? Hocam ne yapacağım ben şimdi? Siz ödevi yapmadınız mı? Hocam bunlar hepsinin ödevi yapmamış, tek ben yaptım. Aferin Ececiğim. Sana artı veriyorum. Diğerleri F sıfır bu arada da. Sözün notu da.
Ya! Çıkışa gel çıkışa sen. Niyeymiş ya ya, ya hocam? Hocam ben tuvalete gideceğim. Git yavrum. Evet, hemen yapıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Beğenin ha. Yoksa size ödevler veririm bakalım. Ödevler. Oy. Ödevler, ödevler. Benim yaşadığım bir tane olay var. O zaman hadi bunu size söyleyelim. Bir tane daha yapayım çünkü çok yaşıyorum ben bunu okulda. Hadi başlayalım bakalım hadi. Of ya. Sonunda geldim, ben şunu şuraya bırakayım. Paramını aldım, bir fincan kahve içeyim bari. Teşekkürler öğretmenim. Ben şuraya oturayım ya. Teşekkürler. Ben bir tane bundan alacağım. Bundan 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 alacağım. Evet. Al bakalım ya. Ben bu kadar mı? Paket servisi yapmıyor musun? Niye yapayım çocuğum? Al işte ye. Hocam ya. Bak bu afişi görüyor musun? Bak bu afiş. Robot var. Ee, peki bu afişi görüyor musun? Basketbol var. Ee, geç. E, bu afişi görüyor musun? Peki açıl. Açıl. Heh, burada oyun var. Tamam, gidebilirsin sen de. Uf. Hadi hadi ya. Ben bundan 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 alacağım. Paket servisi olsun. Tamam evladım. Of. Teşekkürler. Ben de şundan alacaktım. Hı hı, teşekkürler. Ben de bundan alacaktım. Heh, teşekkürler. Ben de bundan alacaktım. Hı, teşekkürler. Evet, ben de bunu alacaktım. Din dun dun dun. Zil çaldı herkese yeni çocuklar, geldim ben. Maalesef zil çaldı. Hadi bay bay, diğer teneffüs gelirsin. Hocam hayır. Verin iki dakika bir. Bakın burada var, kendim doldururum. Bakın gördünüz mü? Onu ver bakalım. Hadi ne diyorsun bak, seni hocana söylersen görürsün. Bak burada kahveler var, ben seninkini hazırladım. Hadi sen git. Ben şu üniformalarımı satın alacağım o zaman. Çocuğum bak, velini şikayet ederim seni. Edemezsin. Çünkü okulun sahibi benim. Doğru diyor. Kaçtım bunları. Arkadaşlar bu videomuzun alakası yok. Bu elbiseleri bulmaya çalışıyorumdur. Hadi o zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olun. Mezun olur mezun. Mezun olur. Nasıl mı? Aha böyle. Mezun olacaksınız.
Ay ay ay. Evet. İyi ki mezun olmadım. Üniversiteyi, üniversiteyi bitirdim şimdi. E, A yüz birde kasiyer olmaya gidiyorum. Bay bay. Arkadaşlar videomuz bitti. Hoşçakalın.